Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Bakalım ne oynasak. Hmm. Arka oyunu. Bakalım böyle miymiş? Girelim arkadaşlar. Biz de gaz yapalım, adamları dövelim. Kötüyse çıkacağım arkadaşlar. Başka bir oyuna gireriz. Ya. Buna da giremezsin bir saat ha. Hayda. Aha başladık. Ay ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Bu çok kötü. Çıkalım. Ben bu oyuna girmiştim. Benim çok kötüydü vallahi. Size de tavsiye hiç etmiyorum. Şuna bak. Arkadaşlar şunu oynayalım mı? Onu yaptık biz. Gene arkadaşlar. Arkadaşlar bu mu bu mu? Kat bence değil mi arkadaşlar? Gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kat çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel ya. Çok güzel ya. Hemen girelim arkadaşlar. Oynayalım. Evet. Martin. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar şu anda beni duyuyorsunuz inşallah. İnşallah beni duyuyorsunuzdur. Aha başladık arkadaşlar. Arkadaşlar Allah indirdiler beni ya. Bak şu çok pis oldu. <laughs> Şu ağzımla indirdim çocuğu he. Vallahi mis gibi indirdik çocuğu şu ağzımla. Anam ben korktum, geri gidiyor. Mal oynamıyor. Uçak atan. Arkalayacağım ki. Ama arkalayamadık ya. Uf ya uf uf uf. Sonra onu kim öldürdü lan? Onu arkadaş şu anda oynuyorum. Arkadaşlar ben bu oyunda proyum. Kelle. Bunda iki tane beleş aldık valla. Hı.
Arkadaşlar o patlama efekti çok yarıyor ya. Göstereyim. Bu oyunu oynayanlar vardır illaki bizim kanaldan, bakın. Şuradan alın. Bak şuraya giriyorsun. Bunu alıyorsunuz, patlama efekti çok iyi. Uçağınız orada duruyor. Sonra adam yanına geldiğinde patlıyor. Anlamı. Arkadaşlar. Birazdan başka oyuna geçeceğim. Arkadaşlar. Evet. Anam ben, ben mi ateş ediyorum? Kardeşim helikopter patlat. Arkadaşlar bundan sonra bu videodan sonra P U B G gelecek. Sonra gelecek de gelecek bugün. Bayağı gelecek yani. Çok like atıyorsunuz. Teşekkürler. Biraz daha atın. Biraz daha vurun like'a yani. Kırın like'ları. Yumrukla kırın like'ları. Allah seni. Sinirlenmeyeceğim. Aha geliyorum. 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 Selamun aleyküm, hayırlı işler. Baba ya iyi işler. Zıpla zıpla zıpla. Gaza gelmeyeceğim. Gaza gelmeyeceğim. Şaka yaptım. Çok gaza geldim. Neredesiniz la uşaklar? La uşaklar. Aha bir mal burada. Ölmedin mi lan sen? Bu salak oynamıyordu. Ne oldu lan? Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum. Bay bay. Şimdi başka oyuna gireceğim. Bunu çok seviyorum ya. Arkadaşlar maalesef bok gibi. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Tamam, ses açayım mı? Açayım. Evet arkadaşlar, ses açtım, şarkı bitti. Ya ben de oynamak istiyorum. Ama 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 ben de oynamak istiyorum. Ama oynayayım. Ben ben. Jant. K-bar. Aha arkadaşlar, başladık valla. Ben öldüm. Aha, silah kime geliyor? Selamı aleyküm. İndirdim arkadaşlar. Arkadaşlar indirdim valla. T H G Aa, tutukluk yaptı silah arkadaşlar. Tutukluk da yapabiliyor. Arkadaşlar. Ha, çocuk da indi. Korktum. Ben mi öldüm lan ya? Hayır. Şunu öldüreceğim arkadaşlar ya. Aa, silah tutukluk. Lan herkesi indiriyorlar. Beni indir. Arkadaşlar ya. Oha yazmış. Ay çok komik. Ben de yazayım arkadaşlar. Ha ha yazmış, öldüm ya arkadaşlar. Dur ben de chat açayım. Ay. Nick. Ay çok komik.
Çok komik. Ya şeylendim. Arkadaşlar bir tur daha atalım, video bitecek. Minecraft atacağım da P U B G atacağım, Brawl Stars atacağım. Sonra böyle internetsiz oyun atarım biraz da. Ya hadi başlıyor. Ya ama o çocuğu nasıl indirdim? Leader ba ba. Ne lan? <gasps> Seçme arkadaşlar. Bu bıçakla çocuk şu anda birisini seçmesi lazım. Kimi alıyor? Aha. Direkt indirir ki oğlum senin. Yanlış kişiyi seçtin, yanlış. Kardeşim yanlış kişiyi seçtin. Demiştim ben sana. Yanlış kişiyi seçtin. Ben seç lan diyorsa. Hmm. Aa, seçmedi. Ben kalkınca arkadaşlar şunu keseceğim ya. Aha. Bu. Bunu. Kes. Aha, şarkı çalmayacaktır arkadaşlar. Dinozorluyu öldürdüm. Şarkı çalmayacaktır. Artık. Vallahi mis gibi. Allah Allah. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Ve bitirişinde tabletimin ekranında arkadaşlar reklam olmasın ya. Ananı reklam oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi P U B G burada, Roblox şurada, Worms Zeonia iyi çekelim. Zaten bunu çekmiştik biz şu oyunu. Alien Experience Nehce Speci onu da çekelim. Bunları hepsini de çekeceğim. Yani üzülmeyin ve video biter.